Abi ne yapacağım? Asgari ücrete çalışıyorum. Bak bunu samimiyetimle söylüyorum. Siyaset de yapmıyorum. Ben bir Türk vatandaşıyım. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Bu Türk vatanın evladıyım. 18 ay askerlik yaptım. Ben şu anda kirada oturuyorum. Asgari ücrete çalışıyorum. 22 lira maaş alınıyor.
Ne ödüyoruz kira?
Kira ne ödüyorum? Kira 12 bin ödüyorum. Oğlum okuyor. 18 yaşında sadece bu çocuk genç delikanlıdır. İki döner bir ayran yese nereden baksan 150 lira gidiyor. Yol parası 2 lira, 200 lira günlükte ayda yapar 6 bin lira. 18'de 4 bin lira kaldı. Ben bu 4 bin lira elektrik mi ödeyeyim, doğalgaz mı ödeyeyim, sigara mı ödeyeyim? Emin ol çoluk çocuğumuzla var ya artık dışarıda bir simit bile yiyemiyoruz.
Biz lüks yaşıyormuşuz dayıcığım.
Biz mi lüks yaşıyoruz? Vallahi kim diyorsa o gelsin benim yanıma söylesin. Yani ben ağzımı da bozmak istemem. Aslında bir kelime konuşacaktım. Onu da söylemek istemem. Nasıl lüks yaşıyor abi? Ya anada var ya babada var ya da avrat tarafında var. Yani asgari ücret 22 lira nasıl lüks yaşanıyor? Ben onu anlamıyorum. Bir de benim oturduğum yer neresi biliyor musun? Selçuklu Meram bölgesi değil. Anlatabildim mi? Konya'nın Teksas'ı yani. Yani ben çocuğum dışarı bile salmaya korkuyorum. Bak açık konuşayım. Geçen kızdım dedim oğlum çık dedim dışarı. İki arkadaş edin, iki arkadaşla konuş. Arkadaşlar dedi, baba dedi ben çıkmam dedi. Onlar gibi çıkarsam onlar gibi küfür etmeyi öğrenirim dedi.
Peki bir şey soracağım dayıcığım sana.
Sigara çok
Daha önce oy verdik mi?
verdik.
Pişmanlık. Yarın seçim var.
Çok, vallahi çok pişmanım. Vallahi çok pişmanım. Yani şimdi arkadaşım nankör olmayalım. Allah rızası için hizmeti de var. Ama şu son dönemler var ya gerçekten yani millet çığırından çıktı. Yani millet artık ekonomik kriz bir tamamen aldı başını yürüdü gitti. Ev kiraları başını aldı gitti. Su az daha tüketilsin diye %30 tekrar bir daha zam koydu. Kardeşim ne yapıyoruz biz, nereye gidiyoruz yani, ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ne geliyor abi su faturası?
Su faturası ne geliyor abi? 500, 550. Yani bir de içme suyu nereden getiriyorum biliyor musunuz? Bu 500-550 dedim fatura sadece çamaşır ve bulaşık banyo.
Bizde de öyle 800 lira geliyor.
Vallahi damacanam var, 5-6 tane tatlı su çeşmesinden dolduruyorum. Demek ki onları da getirmesem herhalde benim aylık su faturam 1000 lira gelecek. Yani 1000 lira gelecek. Yani bu biz nereye gidelim kardeşim? Bak benim çocuğum şu anda okuyor. Ama şu anda gerçekten burada okumak istemiyor. Baba diyor ben lise bitti mi diyor. Üniversiteyi dışarıda okuyacağım. Ya yazık.
Yurt dışına mı gidecek?
Yurt dışına gideceğim diyor. Ama ben de gücüm yettiği kadar okutmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Gerekirse <coughs> özür dilerim. Sırtımda taş taşıyacağım. Çocuğumun eğitimi için. Ama ben gerçekten inşaatta da çalıştım. 2 tane üniversite bitiren çocuk master yapmış. Geliyor bak o çocuk var ya kaç sene okumuş biliyor musun? Aşağı yukarı nereden baksan 20-25 sene okumuş, inşaatta amelelik yapıyor. Gençlerimize sahip çıkalım. Bu halkımızın önünü açalım. Bu ekonomiyi düzeltelim. Kardeşim bana %30 zam yapıyor.
Ama %50 ekonomi yükseliyor. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir adalet bu? Ben pişmanım kardeşim oy verdiğim için.
Dayı.
Doğru yani kıvırıp çevirene kadar emekliyim.
Emekli miyiz? Markete pazara rahat gider miyiz?
Nerede yiyen o günler nerede ya?
Ne oldu o günlere?
O günler öldü.
Kaç yaşındayız?
75'e yakınım.
Maşallah. 70'ler, 80'ler, 90'lar, Tansu Çillerler, Necmettin Erbakanlar, Ecevitler. Daha önce böyle bir durum yaşadık mı?
Vallahi böyle bir durum yaşamadım. En iyi dönem Ecevit'in rahmetli Erbakan'ıydı. Başka ben görmüyorum yani. Ben bayağı da ilgilendim, gördüm. İyi gün gördük, kötü gün gördük.
Bir kişi 10 kişiye bakıyormuş, şimdi 10 kişi bir kişiye bakamıyormuş.
Vallahi ben babama, anama, kardeşlerime hep ben bakardım. Bir kişi. Evlatlarımı da büyüttüm. Baktım, Allah'a şükür hiç de muhtaç etmedim. Kazanç da iyiydi. Paranın da kıymeti vardı. Yani bir huzur vardı. Şimdi ne huzur var, ne adalet var, ne bir şey var.
Şimdi huzur yok diyorlar.
Allah korusun. Vallahi çok kötüye gidiyoruz da Allah yardım eylesin.
Daha önce oy verdik mi?
Kime? Vermedim. Allah da göstermez, nasip etmez inşallah. Açık açık diyorum. Ne gelirse gelsin. Ben her şeyi gördüm bak. Hepsini rahmetle anıyorum. Ben böyle bir şey görmedim yani. Yani perişan olduk. Önce evimizde bir affedersin her şey bulunurdu. Eti bulunurdu, şuyu bulunurdu, bu her şeye hasret kaldık yeğen.
Ne aldık? Bunu bir yerden mi aldık?
Vallahi hiçbir şey almadım. Bunun içinde kağıt var, bir de şey var, yiyecek içecek yok.
En son ne zaman et aldık?
Vallahi
Niye abi ya?
Niye ya?
ne?
Emeklinin
Doğru söylüyor.
etkisi var mı ya?
Hatırlamıyorum yani. Vallahi hatırlamıyorum yani.
O kadar mı diyor ya?
Öyle abi ya gerçek. Ben şimdi yaşlandım, benim bir tek geçim kaynağım emekli. Onunla da ben ne alayım? Allah'tan ev benim yani. Kira mira vermiyorum da.
Evin kira olsa bugün.
O zaman git burada deniz de yok yakın, kendin at. Allah yardım eylesin. Oldu yeğenim malı bir hiçbir memlekette ne huzur var ne var ne geçim var.
Sağ olasın.
Vallahi bilmiyorum bu toplum nasıl olur anlamıyorum yani.
Teyzenin biri dedi ki ölmeyi bekliyoruz.
Ve aynı bak yemin ediyorum aynı ulan diyorum şöyle kalanlar ne olacak? Sizler ne olacaksınız? Bak bunu iyi düşünün yani. Sizler gençsiniz, sizler ne olacaksınız?
Benim bu torunlarım var, evlatlarım, vallahi onları düşünüyorum. Bak ben bu zamana kadar çalıştım, geçindim, bir emek vardı, bir geçin, bir umut vardı. Umut da yok. Allah'tan umut kesilmez de. Allah yardımcımız olsun yani.
Sağ olasın dayıcım, hakkını helal et.
Oldu yerim. Hadi helal olsun.
Kimine iyi, kimine kötü.
Sana göre bana göre nasıl?
Bize göre iyi.
Ne iş yaparız abi?
Yani firmada yönetici.
Ha, memur değiliz değil mi?
Ha, memur değil.
Ha. Nasıl abi, markete pazara rahat gidebiliyor muyuz? Maaşımız yetiyor mu? Evimiz kira mı?
Evim kira değil ama ya genel olarak kiminin iyi, kiminin asgari ücretli çalışan için kötü tabii. Ama diğerleri için daha iyi.
Nasıl abi, pahalılık var mı peki sence?
Vallahi insanların eli dolu. Şöyle alışverişe gelenler ama tabii alışveriş yaparken de zorlanıyorlar.
Yani biraz zorlanıyoruz diyor. Emekliler biraz zorlanıyor.
Evet. Emekli perişan. Emekli edecek bir şey yok.
Öyle mi diyor abi?
Ya bugün asgari ücret geçinemiyorsa emekli.
İş geç.
Ha tabii gençliğinde bir ev, bir araba, bir birikim yapmamışsa, çocuğunu yıllarca okutmuşsa, bir birikim yapamamışsa tabii bugün geçinemiyor. Niye? Bir birikimi yok. Ama zamanında bir evi, bir arabası, bir yerde bir arsası, yani geleceğe yatırım yapmışsa onlar da kazanıyor.
Peki şu anki asgari ücretli geleceğe bir yatırım yapabilir mi?
Yapamaz.
Niye abi?
Çünkü geçen bir yerde okudum. Cumhuriyet tarihinden beri ilk defa bir nesil bir önceki nesilden daha çok fakirleşecek bir nesil yetişiyor. Şimdi onlar için zor. Bizim evlatlar da var. Ben de var çocuğum mesela. 4 tane. Hani en büyüğü 18 yaşında. Şimdi o bizden fakir yetişecek, onu biliyorum. Çünkü bizim gençliğimizde biz para biriktirebiliyorduk.
Hayırlısı abi o zaman.
Arttırabiliyorduk. Ama şimdi imkanı yok.
Peki daha önce oy verdik mi?
İktidara mı? Vermeyen var mı tabii?
Pişmanlık var mı?
Yok.
Yarın seçim olsa?
Yok, şey yok. Yarın seçim olsa karşısındaki duracak, ikna eden birisi yok.
Seni ikna eden biri mi yok?
Olsa kararsız seçmen sınıfına girdik. Ama bizi ikna edecek de bir muhalefet yok.
Anladım.
Hem milliyetçi kanalda yok hem sosyalistlerde yok.
Sağ olasın abi.
Hiç kimse de yok.
Emeklinin durumunu sorarız. Ekonomi nasıl?
Abi Allah bereket versin. Ev kendimin, ben yuvarlanıp gidiyorum.
Ne kadar aldık orayı? Ne tuttu?
50 lira bir yarım kilo biber.
Durumu iyi diyor.
Pahalı pek. Yani iyi desem de iyi demesem de ne olacak da yapacak bir şey yok abi.
Fırsatçılık var diyorlar.
Heh, var. Vardır yani. Adamların kendine bize verdikleri para çorba parası.
Ne alırız emekli maaşı?
16 bin lira.
Yeter mi bu şu an?
Yetmez. Ama ne işte dedim ya, ev kirası vermediğim için ucuzuna dek getiriyoruz.
Evimiz kira olsa
Kira olsa hiç o zaten 15-16 bin liraya ev bulamam ki. Nasıl bulacaksın abi? Çok zor valla. Ha bak ayın 26'sında ben aylık alırım. Para bitti şimdi.
ne yapacağız?
Vallahi ya avaz çekeceksin ya bilmem senden alacağım ya ondan alacağım, böyle 3-5 günde idare edeceğiz.
Kaç saattir çarşıdayız? Bir saat oldu mu?
Aşağı yukarı oldu.
Şuradan bir acıktım, şuradan bir döner yiyeyim diyebildin mi?
Yiyemem. Simit yedim şurada.
Soru, daha önce oy verdik mi? <laughs> Pişmanlık var mı?
Verdik. <laughs> Yani şimdi pişmanlık var mı derken abi kime vereceğim?
İkna eden mi yok dayıcığım? Bugün 3-4 defa duydum onu.
Ya tamam da. Tamam hadi diyelim ki şu iyiydi ona verelim. CHP zaten görüyor. E başka kim var? Şeyin oğlu var.
Yeniden Refah.
He Refah.
Mesela orada standı var.
Onun da ne yaptığı yapacağı belli değil.
Bir var bir yok.
Bir yer bir yer yani adam güvenemiyor yani.